Egemen, Egemen.
Efendim?
Matematik sınavına çalıştın mı? Yarın matematik sınavı var.
Çalışmadım ya, oyun oynadım.
Niye çalışmadın?
Ya kolay sınav konuları ya, mantıktan çıkacak diyorlar. Mantık kolay.
Ya mantık kolay da sen yine çalış. Çoğunlukla mantıktan çıkacak.
Ya yok kanka, mantık kolay ya. Mantık ne derse mantık ya.
İyi kanka, sen bilirsin, ben çalışacağım.
İyi görüşürüz. Ben oyun oynuyorum, hadi bay bay.
Tamam. Yarın yarın eee, sınav olacak ona göre. Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam hadi görüşürüz, ben oyun oynuyorum.
Mantık konusunu harika bir şekilde tek çırpıda anlayacağız. Normalde
En azından mantık konusunu çalışayım da bir gözden geçirmiş olurum.
Hı.
Çocuklar, masanın üstünde sadece kalemleriniz dursun.
Buyurun hocam.
Tamam hocam.
Gel abi.
Sınav kağıtlarını getir.
Tamam hocam, alalım.
Benimkini de getirsene.
Olur.
Su bunlar benimki.
Tamam.
Eyvallah. Soru şurası. Kanka.
Hı.
Birinci sorunun cevabı ne?
Söylemeyeceğim.
Lan söyle.
Hayır.
Çıkışa verirsin, çıkışa verirsin. Tamam sen çıkışa göre vereceğiz. Hadi lan ver ver. La oğlum hadi. La oğlum hadi.
Çocuklar konuşmayın.
Ya yok hocam, ne konuşması ya, yalan söylüyorum. Seni döveceğim ha. Nasıl soru ya? Böyle soru mu olur ya? İyiymiş.
Bitti hocam.
Bitti hocam.
Kağıdını getir.
Zordu sınav. Bakayım kaç aldım. Ya oğlum kaç aldım sınavdan ya? Ya otuz ne oğlum ya? Ya otuz ne la?
Ya kanka, sana o kadar dedim çalış diye, niye çalışmadın?
Ya kanka yapacak bir şey yok ya. Bir dahakine çalışırım. Boş ver ya.